İdare olarak siz e, işin başındasınız burada ilçede, organize ediyorsunuz. İşte tıkanan yerlerde sorunları çözmeye ve yolu açmaya, yardımların bir an önce ulaşmasına katkı sunmaya çalışıyorsunuz. Yardımseverler yardım getiriyor. İşte kurumlar harekete geçmiş.
Evet.
Herkes üzerine düşeni yapmaya çalışırken e, sosyal medya ağırlıklı ve bazı basın yayın kuruluşlarında da oldu.
Tabii. Evet.
Dezenformasyon noktasında işte kaos oluşturan, ne bileyim kurumlara, devlete ve yapılan çalışmalara olan güveni sarsmaya çalışan, e, algı oluşturup işte yalan haberler, iftiralar, buna benzer e, şeyler oldu.
Evet.
Bunlarla ilgili gerekli işlemler yapılıyor mutlaka. İşte soruşturmalar falan yapılıyor ama bunların hem e, moral değer anlamında sizin ve ekibin üzerinde hem de e, yapılan yardımlarla yardımseverler üzerindeki etkileri nedir?
Evet.
Bunların amaçları nedir?
Evet, biz de e, maalesef bunlardan bir tanesine de maruz kaldık.
Evet.
E, Bizim e, İpek Yolu'ndaki toplama merkezlerine e, sadece yardımlar gelmedi.
Evet.
Yardımların yanı sıra birçok gönüllü e, hemşerimiz de kendi tırlarıyla, kamyonlarıyla dediler ki biz taşımacılık da e, yapalım.
Evet. Yapalım.
Bizim de katkımız bu şekilde olsun. E, sadece onlar gelmedi. Bazı dernekler de dediler ki biz o bölgeye giden işte kamyonlarımız var, tırlarımız var. Biz e, yönlendirirseniz eğer biz de bu, bu noktada katkıda bulunmak istiyoruz dedik.
Evet.
Sadece e, yani her herhalde her türlü siyasi görüşten, e, anlayıştan insanlar oradaydı zaten.
Evet.
Ya insanlar e, enkaz altında kalmışlar. Deprem olmuş.
Onun oradaki ihtiyacı, yani depremzedenin ihtiyacı baz alınarak bir an önce malzemelerin, yardımların oraya ulaşması.
Yani tabii tabii amaç budur yani herkes zaten ona ona ulaşıyor.
Amaç bu.
İlk başta bizim kendi araçlarımız zaten kendi e, belediyemizin araçları hemen harekete geçti, gittiler, ring atıyorlar, bırakıyorlar, yolda geri dönüyorlar. İki tanesi yol döndü, doldur, daha devam et.
Evet.
İşte on tanesi yolda, beş tanesi işte de, e, bıraktı şeklinde zaten devam ediyor. E bunun yanında bizim e, bir ara biz hiçbir şekilde şey de bulamadık. Yani ne kamyon bulabildik ne tır bulabildik.
Evet.
Çünkü ildeki tüm kamyonlar bölgeye hareket etmiş e, etmişti.
Evet.
Ben Ticaret Odası'na da bu noktada teşekkür ediyorum. Necdet Bey'e birkaç defa ulaştık. O da kendi bağlantılarını kullanmak suretiyle, kendi imkanlarıyla, paralarını kendilerine ödemek suretiyle bize birçok kamyon da gönderdi, tır gönderdi.
Evet.
Biz onları da onun sevkiyatını yaptık.
Evet.
Bir de sosyal medyada tabii çok fazla işte gördüğümüz zaman itibar etmediğimiz ama sonradan da bazı gazetelerde çıkan şeyler gördük. Bir derneğin işte yetimlere İnfak Et Derneği zannedersem onun bir paylaşımı vardı.
Evet. Evet.
Yani Bir yardım tırının önünde işte bir paylaşımda bulunmuşlar. Biz bir yardım yapıyoruz, yönlendiriyoruz şeklinde.
Evet.
Şimdi birincisi şunu söyleyeyim. Bir alan veren el işte derler ki bir elinin verdiğini diğerinde elinin görmemesi gerekir.
Evet. Evet.
Biz bunu anonim bir şekilde gerçekten gerçekleştirdik.
Evet.
Sadece bir reklam, kendi yapmış oldukları bir yayın yayından ibaret olan konular bizim belediyemiz üzerinde de bir algıya, algı, algı oluşturma noktasında bir çalışma yapıldı.
Mal edildi. Evet. Evet.
Gerçekten orada olsalardı görürlerdi ne kadar, kaç tane kamyon nasıl, kaç tane tır nasıl hareket ediyor, nasıl çıkıyor, orası nasıl dolduruluyor, gönderiliyor.
Evet. Evet.
Yardımın ulaştırılmasından başka hiçbir amacı olmayan faaliyetleri görebilirlerdi. Bu, der, bu, bu ve bu benzer gibi benzer dernekler zaten bölgeden harekete geçti, yardımlarda bulundular ve bizlere gelerek e, bir, oradaki biliyorsunuz olağanüstü hal ilan edildikten sonra e, oralara giriş çıkış da denetim, denetim altına alındı hemen.
Evet. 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 Evet.
Yani giriş çıkış yapabil, yapamıyorsunuz. Sonuç olarak bizim koordinasyonumuzda, AFAD'a vereceğimiz bilgi noktasında e, onlar da oralara giriş çıkış yapmaya e, başladılar.
Evet.
Bundan ibarettir. Bizim belediyemizin e, belirli bir dernek, vakıf e, ve herhangi bir şeyle bir bağı yoktur. Biz yapmış olduğumuz tüm çalışmalar, hemşerilerimizin aldığımız yardımlar, gösterilen e, efendim ilgi alakaya göre AFAD noktasında, bilgi bilgisi noktasında buradan çıkış yapmış. AFAD'daki oradaki deprem e, noktasındaki AFAD noktasında da teslim yapılmak üzere oluşturulmuş bir organizasyondur.
Evet. Evet.
Buraya kim yardım yaptıysa sadece Allah razı olsun e, diyebiliriz. Bunun dışındaki konularla da bir e, bağımız, bağlantımız da e, yok. Herhangi bir e, nedir e, dernek ya da vakıfla da e, bu anlamda organik bir bağımız yok. Yardım yapmışlar. Kim yardım yap- yapmışsa yardım, e, biz onlara yardım yapmayın diyemeyiz yani. Öyle bir şey söz konusu değil.
Ee, dün sosyal medyada e, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın bir paylaşımı vardı. Bir teşekkür paylaşımı. E, bu deprem süreci içerisinde katkıda bulunmuş olan sağdan soldan, yani siyasi görüş olarak e, ne bileyim işte muhafazakarı, liberali vesairesi farklı yapıların e, oluşturduğu sosyal e, sivil toplum örgütleri işte ya da sosyal gruplar her neyse bunlarla ilgili bir teşekkür paylaşımı vardı.
Tabii.
Hepsinin logosunu koymuş, isimlerini yayınlamışlardı.
Evet.
Belki yüzün üzerinde e, vakıf, dernek bu anlamda katkıda bulunmuş.
Evet.
Bu aslında e, onu görünce işte biz Türkiye'yiz e, duygusu oluşturdu bende.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Yani bugün ya bunu insanlar enkaz altındayken efendim kim yardım yapmış, kim göndermiş, vay efendim şu bunu göndermiş, buradan bir şey çıkar mı diye bakmak tam anlamıyla bir vicdansızlık.
Evet.
Tam anlamıyla bir vicdansızlık.
İnsanlar orada çocuklarını kaybetmişler, annelerini, babalarını kaybetmişler. Yanı başında vefat edenler, kendileri sağ olanlar, enkaz altında olanlar var. Su ihtiyacı var, ekmek ihtiyacı var. Ya biz bunlarla mı uğraşacağız, bunları mı çözmeye çalışacağız? Yoksa oturacağız insanların işte siyasi görüşü, dini inancı buna mı bakacağız? Bizim ülkemizde hiçbir, burada bakın yardımları söylüyorum. Her türlü siyasi görüşten insanlar yardım yaptı.
Evet.
İnananı, inanmayanı yaptı, ateisti yaptı, deisti yaptı efendim.
Evet.
Yani herkes e, burada yardım yaptı. Bunu insanlık namına yaptılar, Allah'a olan inançlarından dolayı yaptılar, ahlaki düzeylerinin yüksekliğinden dolayı yaptılar. Oradaki insanlar ihtiyaç halindeydi, ondan yaptılar. Bunun dışında herhangi bir, bir, bir konu sadece bir dezenformasyondur, vicdansızlıktır.
Evet.
E, bu, bu konular üzerinden belli bir algı yapma çalışması e, gerçekten üzüntü, üzüntü verici olduğunu düşünüyorum. Allah de, e, başımıza böyle felaketler vermesin.
Amin.
Bakın böyle bir felakete karşı mücadele e, tüm devlet kurumlarının senkronizasyonuyla aynı anda hareket etmesiyle oluyor. İnsanlar saniyelere yarıştılar, saatlerle değil saniyelerle yarıştılar.
Evet.
Biz içeride gönüllülerimiz orada yardım toplama faaliyetlerini alıp e, tırlara yerleştirirken e, arkadaşlarımız gözyaşlarında hıçkıra hıçkıra ağlıyorlardı. Hiç kimse kimseyi görmüyordu. Oradan nasıl ulaştırırız derdindeydik e, e, yardımların.
Evet. Evet.
Bu noktada tüm şeyler nedir? Yardım yapanlara biz teşekkür ediyoruz. Allah onların hayırlarını kabul etsin.
Evet.
Biz o yardımların tamamını AFAD koordinesinde ve tamamını AFAD noktalarına ulaştırarak depremzedelere ulaştırdık. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Bunun dışındaki efendim çarpıtma, işte belli bir kurgu oluşturacak haberlere de itibar edilmemesi gerekiyor. Kurumsal bazda bizim yapımız bellidir. Cumhurbaşkanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, diğer bakanlığımız, bakın bunların tamamındaki yapımı, hiyerarşik yapımız hepsi bellidir. Bu noktada çalışmalar devam eder. Bu e, hiçbir behis yok. Yani.
Bilgilendirme ve açıklamalarda bir kaos oluşmasın, işte çarpıtılma oluşmasın diye deprem bölgelerinde her ile koordinatör valiler atandı. Her ilde yine sorumlu bakanlar gönderildi. Bir, iki duruma göre. Bakanlar bilgi verdi değil mi?
Tabii.
Valiler bile açıklama yapmadı bu konuyla ilgili.
Tabii.
Bakanlıklar e, o ilde yapılan çalışmalarla ilgili ve kendi bakanlığının yaptığı çalışmalarla ilgili bilgilendirmeler yaptılar. E, Burada aslında e, başarılı bir organizasyon oldu afet bölgesinde.
Tabii.
Hem afet dışında yardım organizasyonları hem afet bölgesindeki arama kurtarma, işte enkaz kaldırma, e, enkazın dışında yaşayan, işte bahsettiğiniz yaklaşık e, Elazığ'ı da katarsak, en son Sivas e, Sivas Gürün'de deprem bölgesi olarak ilan edildi.
Tabii, tabii. Evet, tabii, tabii. Tabii ilan edildi.
Buralara kattığımızda işte on beş on altı milyon insan e, burada yaşıyor. E, Bu insanların barınma ihtiyaçları, yeme içme ihtiyaçları, sağlık ihtiyaçları, e, gıda vesaire birçok ihtiyacı var. Sadece enkaz, enkazdan e, yaralı çıkarılmadı. Enkazda sağlar ya da vefat edenler çıkarılmadı. Dışarıda yaşayanların da ihtiyaçları, temel ihtiyaçları karşılanmaya çalışıldı. Onlara çadır kentler, ne bileyim, bölge dışına transferleri de dahil olmak üzere, gittikleri yerdeki barınma ve ihtiyaçları dahil olmak üzere ciddi büyük bir organizasyon vardı.
Evet, tabii. Muhakkak tabii. Evet.
Ee, işte bunu itibarsızlaştırmak, bu organizasyona olan güveni sarsmak, orada bir kaosun oluşmasını e, hedefleyenler vardı diye ben düşünüyorum. E, bir örnek olsun diye söylemek istiyorum. Hatay'da baraj patladı dediler, Hatay boşaldı.
Evet.
Yardım, e, arama kurtarma faaliyetleri üç dört saat askıya e, bırakıldı. Tam kurtarma aşamasında e, canlı olduğu bilinen kişiler e, bu panik bittikten sonra dönüp bakıldığında hayatlarını kaybetmiş olarak bulundular. yedi sekiz kişi bu şekilde. E, bu somut bir örnekti aslında.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Maalesef bu e, yani bu acının içerisinde e, dezenformasyon e, faaliyetlerini gördük.
Yalan ihbarlar.
Yalan ihbarlar çok yaygındı. E, yani tabiri caizse bir e, kesim e, yani nasıl oradan e, bir sonuç çıkartabiliriz e, şeklinde bakıldı.
Evet.
E, ben şunu söylemek istiyorum. Bizim ülkemizdeki tüm siyasi ve sivil toplum e, kuruluşları e, buradaki yardım faaliyetlerine gönülden e, katılmışlardır. Herkes oradaki insanların acısını yüreğinde hissetmiştir.
Evet. Evet.
Yüreğinde hissetmeyenler zaten vicdansızdır. Yüreğinde hissedemiyorsan insan değilsindir zaten. Bunlar herkes hissetti. Bu noktada herkes çalıştı, çalışıyor. Halen çalışıyor.
Yurt, yurt dışından gelen arama kurtarma ekiplerinin ülkelerine dönerken buradaki izlenimlerini paylaştıkları açıklamaları oldu.
Ülkenin tüm...
O açıklamalarda işte Türkiye'nin nasıl bir araya geldiğini, deprem bölgesindeki afetzedeler de dahil olmak üzere paylaşacağı çok bir şey olmamasına rağmen işte suyunu ekmeğini bizimle paylaştığı gibi bu yüce gönüllülüğü ifade ettiler hepsi.
Evet.
Bu açıdan e, bu önemli bir değer.
Evet.
Aslında bunu kaybetmemiş olmaz, olmamız, yaşatıyor olmamız, sürdürüyor olmamız çok önemli.
Tabii. En büyük değerimiz bizim bu.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'ndeki en büyük değerimizdir.
Evet.
İnsanlarımız da birbirlerine yardım etme bilincinin tüm e, hemşerilerimizde e, çok üstün bir ahlaki meziyet olarak ortaya çıkmış halidir bu.
Evet. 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 Evet.
Başka bir açıklaması yok.
Ee, umarız e, Yapılan çalışmalardan e, dezenformasyon yapmak isteyenler e, bir e, ders çıkarırlar. E, insanlar gitmiş orada artçı depremler var. Artçı depremler olmasına rağmen enkazın altına girip işte oradan bir canlıyı, bir yaralıyı çıkaralım derdindeyken e, buradan görevlendirilen insanların yok efendim işte harcırah mı alıyorlar, yok şunu mu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Böyle e, basit şeylerle, evet,
Bir şey söyleyeyim mi? Bizim belediyemizde gönderdiğimiz e, personelimiz gönüllü gitti.
evet,
İlk başta hemen gönüllüleri şey yaptık. Gönüllü bir şekilde e, yaptı.
evet. İnsanlar gelip biz gitmek istiyoruz dediler değil mi?
Hiçbir, tabii hiçbir şekilde de e, parasal noktada bir talepleri yok zaten. Oradaki acıları görürseniz zaten dersiniz ki biz ne yapabiliriz?
Evet.